Herkese selam arkadaşlar. Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba. Kızlar, iyi çalışmalar.
Arkadaşlar Tuana'nın yazısına baksanıza, aşırı iyi değil mi?
Evet arkadaşlar, yazlık evdeyiz ve kızların yarın Tuana'nın fizik yazılısı var. Eflin'de denemesi var. O yüzden ben şimdi iftar için hazırlıkları yaparken kızlar da başladılar ders çalışmaya. Sizlere söz verdiğim gibi ders çalışma vlog çekeceğim dedim ve onlardan da izin istedim. Müsaade ettiler değil mi kızlar?
Evet.
Tuana şimdi fizik çalışıyor. Başladın yeni değil mi annem? Yeni başladın. Eflin sen ne durumdasın annem?
Ben matematik çalışacağım da anne
Ama ben çok acıktım.
Çok acıktın annem.
şöyle bir şey var.
Sabredeceğiz artık iftara.
Şimdi pazartesi günü öğretmen bize deneme
Ha.
sınavlarındaki konuları soracak.
Tamam.
Konuları bilmeden nasıl çalışacağım ki?
Anneciğim nasıl yani? Sonuçta sen zaman ölçüleri falan, zamanlarla ilgili sıkıntın var.
Ama bazı konular çıkmayacak.
Çıkmayacak ama saatlerle ilgili sorunun vardı. Problemlerde hatırlıyorsun değil mi?
Ama bazı konular çıkmayacak işte.
Tamam anladık, bazı konular çıkmayacak.
Ama çıkanları çalışırsın.
Çıkanlara çalış o zaman.
Tamam onu demiyorum.
Ya şöyle düşün.
Sana ne oluyor?
İkinci yazılı mıydı bunlar?
Niye gaza geldin ki?
Sana ne oluyor?
Bunlar birinci yazılı mı ikinci yazılı mıydı olduklarınız?
Niye gaza geldin ki? İkinci yazı, üçüncü.
İşte ikinci ya da üçüncü yazılılardaki konular denemede çıkacak annem, öyle düşün. Bu arada beyaz kalem ne alaka Eflin? Ne yapacaksın o beyaz kalemle?
Hiçbir şey. Canım açmak istedi.
Ha Tuana sen nasıl çalışıyorsun annem?
Bitirmek istiyor.
Sen şöyle bir bakalım arkadaşlar. Tuana'nın fizikten hangi konu annem bu arada?
Hareket, enerji, iş güç, enerji. Hareket, enerji, iş güç.
Hareket, hareket, enerji.
Ya konuyu bilmiyorum.
3 konu mu? Yanlış mı anladım?
3.
3 konu. Birinizin telefonu öttü. 3 konu. Hangi konular? Bu arada arkadaşlar sizler kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz?
Hareket.
Yorumlara yazın ve mutlaka videomuza da en baştan like istiyorum kanalımızın önerilmesi için. Bu arada tekrar söyleyeyim, yeni gelen arkadaşlar için yazlık evdeyiz arkadaşlar. Tabii bizim eşyalar burada sabit kaldığı için arada böyle gidip geliyoruz. Nasıl? Hanginizin zor? Eflin sen ne yapıyorsun? Eflin? Açtın mı hani? Gel bakayım.
Açtım işte.
Şeyden mi, tabletten mi çalışacaksın? Ha, ne yapacaksın?
Hayır da bak şimdi.
Hayır.
Evet dinliyorum seni.
Bana atıyorum.
Tamam dinliyorum seni Eflin.
Ne bu nefis?
Tamam Eflin söyle, dinliyorum annem.
İki. Anne bak.
Heh.
Yine söyleyeceğim sonra yine yapacak da.
Tamam söyle sen. Hangi konu çalışacağını bilmiyorsun.
Evet.
Eflin'cim bir konuları aç bakalım sen şuradan. Başlığı. Aç bakayım şuradan içindekileri.
Anne şuradan tamam.
Matematiğe gel. Şimdi kalem al. Normal kalem al. Beyaz kalem değil. Normal kalem al bakayım. Evet aldın mı normal?
Normal kalem yok.
Ya normal bir kalem al. Beyaz kalem dışında.
Tamam aldım.
Tamam. Şimdi bana bu şey dönem hangisinden yazılı oldunuz? Bak bakayım. Şu zaman değil mi?
Anne oha!
Şunlardan değil mi? Hangisinden?
Ben yazılı olduklarımızın bütün konularını buradan mı bulacağım?
Hayır. Mesela şurada zaman ölçme ile ilgili problemler.
Oha anne.
153 aç bakayım.
Ne oha Eflin?
153 aç.
Sonra sen bir kapat çeneni.
Anneciğim 153 aç bakayım. Eflin sen, Tuana sen ne yapıyorsun? Sen 153 aç, ben Tuana'ya bir bakayım. Tuana sen ne yapıyorsun annem? Aa, bunları bana göndersenize. <laughs> Kalmış mı burada bunlar?
Bunlar eski telefondaki arkadaşlar.
Videolar.
Videolar. Bakayım, çok merak ettim neler var burada. Bunları aslında bilgisayara atmak istiyordum ben.
Aa!
Evet, bunları atabiliriz. Aa, bu kamptayken değil mi kızlar? Aynen. Arkadaşlar bu arada kampla ilgili videolarımızı izlemeyen varsa mutlaka Zeybek ailesi kamp yazın.
Çok güzel.
Kamp yazarsanız hepsi çıkacak. Evet, açtın mı Eflin? Tuana sen de bırak telefonu. Hadi başla fiziğine. Hangi soru? Bir tane soru çöz de göreyim.
Bir dakika dur bir bakayım ya.
Ya bak da hadi bir fizikten soru çöz de göreyim. Evet Eflin, açtın değil mi? Hangisi? Bu konu mu? Hiç soru çözmüş müyüz?
Evet.
Hangisini çözmüşsün? Tamam. İkinci soruyu oku bakayım Eflin.
Senin pazar günü ailesi...
Evet, ikinci soruyu oku bakayım.
Tuana!
Tamam Eflin, ikinci soruyu okur musun?
Tuana.
Dinliyorum.
Senin pazar günü ailesiyle birlikte...
Evet.
Okumayacağım.
Ya okur musun bir? Tamam, okur musun sen de?
Kızına söyle o zaman mallık yanmasın.
Tamam. Şimdi
Gerizekalı.
Eflin, Tuana sen aç bakayım bir tane soru çöz. Senin soru çözmeni göreyim.
Al.
Bu ara sen okuyup çözmeye çalış.
Hangisini istiyorsun? Seç, seç hangisini istiyorsun?
Evet, seçeceğim. Bu konu muydu senin?
Evet bu ara bu konu.
Bu konu. Tamam arkadaşlar, bu konu. Geç bakayım bir ikinci sayfaya.
İkinci sayfa başka şu anda. O formüllü bir şey.
Nasıl?
Onun ilk önce formülünü çalışmam lazım.
Hareket işte. Hareket.
İlk önce onun formülünü çalışmam lazım. Şu an ben de bu testteyim. Bu testten sorabilirsin mesela.
Tamam. Soruyorum.
Tamam.
Bu basit Tuana.
Anne o zaman susacaksınız.
Niye susacağım? İkinci sayfayı yap.
Hayır o farklı diyorum.
Ondan çıkmayacak mı yazılıda?
Anlayamam.
Çıkacak daha ona çalışmadım.
Ne zaman çalışacağım?
Şimdi anne. Yok ya anne.
Neyse.
Aa!
Tuanacığım ikinci soruyu çöz. Ah oh göreceğim seni. İkinci sayfayı da yapacaksın.
Diyagramda ifadeler en üstten başlayarak doğru ya da yanlış olarak değerlendirildiğinde kaç numaradaki çıkışa ulaşılır? Bir cismin belli bir referans noktasına göre yer değiştirme yapmasına hareket denir. Doğru.
Evet.
İki nokta arasında gidip gelme hareketine titreşim denir. Yanlış. Bir dakika, iki nokta arasında gidip gelme. İki nokta arasında gidip gelme.
Eflin sen de sorunu çöz. Senin yanına da geliyorum şimdi.
Evet doğru, bu doğru. Birinci çıkışa ulaşılır Adana.
Evet.
Adana.
Birinci soru Adana. İkinciyi yap bakalım.
İkinci soru Adana zaten.
Aman üçüncüyü yap pardon.
Bu öteleme.
Eflin ne yapmış bu arada? Eflin ne durumdasın? Okudun mu Eflin sorunu?
Bu titreşim. Bu da dönme.
Bir dakika.
Yaptım bunu da.
Bütün soruların altını çizme. Evet, altındakini çöz Tuanacığım.
Anne bu ne?
Çöz canım. Yazılı çalışıyorsun. Olacak o kadar. Evet, altındakini çöz.
Artı artı eksi.
Arkası bir kaldı herhalde sadece. Biri de çöz. Sen bunu okumadan B diye attın hemen.
Hayır atmadım, doğru.
Ne çabuk okudun.
Düz yolda ilerleyen araç zaten. Bunu görmen imkansız. Yani görmemen imkansız.
Ha, geç bakayım arka sayfayı, merak ettim sadece.
Ay merak ettim sanırım.
Süzgeçmiş bu. Geç bakayım arka sayfaya.
Bunlar ne şimdi?
Yer değiştirin.
Tabii şimdi o öndeki en basit konuydu değil mi?
Tam buradan da sor anne.
Anladığım kadarıyla. Buradan da soracağım.
Buradan da sor.
Evet, dördüncü soru. Sen dördüncü soruyu yap.
A, B, C ve O noktaları birim karelerine
Eflin ne yapıyor bir bakalım.
Anne şey yapacağım.
A, B, C noktalarının O'ya göre konum
Efendim anneciğim.
<clears throat> Şimdi çıkarmada elde nasıl
noktalarının büyüklüğü 1,
Bir dakika, soruda ne diyor anneciğim?
alınıyordu?
1, 2, 3.
Ben okuyayım mı?
Hı.
Film pazar günü ailesiyle birlikte tiyatroya gitmiştir.
Ha, saat kaçta başlamıştır? Aferin, çıkarma yapman çok doğru. 1 saat 45 dakika sürmüş, 8.30'da bitmiş. Eflin nasıl?
Bu arada bir şey yapayım arkadaşlar, ben normalde bunu şey yapabilirim.
C, C, C.
Mantıklı olarak değil mi?
Evet, mantıklı olarak yapabilirim ama böyle olması gerek.
Şimdi geliyorum Tuana. Bir de 2'yi yap. Yuvarlak merak ettim, o çok nasıl? Yuvarlak.
Anne o ikinci soru değil, üçüncü soru ve ben çok acıktım.
Üçüncü soru. Tamam, iftarı bekliyoruz. Şimdi Eflin genelde buradan bir saat bir alacaksın. Çünkü 45 dakika 30 dakikadan büyük.
Evet.
Oradan bir saat olunca oraya 60 eklenecek değil mi? 1 saat 60 dakika.
Evet, şimdi 60 30 ekleyelim.
Orası 90. 30 ekle 90 dakika oluyor değil mi?
Evet.
90 dakika oldu. Şimdi burada da saat 8 iken kaça gitmiş olduk? 7 olmuş oldu aslında.
Evet.
Değil mi? Yani 19 olmuş oldu. Şimdi burada 19.90 olmuş oldu değil mi Eflin normalde?
Hı hı. Ama burası 90 olmaz.
19.90'dan 1.45'i çıkaracağız.
Anne bunu da yaptım Denizli.
19.90'dan 1.45'i çıkartacağız.
Bunu da yaptım.
19.90'dan 1.45.
Aferin kız, senin fiziğin iyi mi yoksa?
Değil.
Aferin sana vallahi, helal. Arkadaşlar kaç tane soru sorduysam hepsini yaptı. Değil dedi ama yaptı yine de.
Şu
Aferin sana. Bunda bir yardımcı olsan annem.
Anne.
19.40'dan 1.45'i çıkartacak. 1 saat 45 dakika.
19.
Aslında 20.30'dan 1.45'i çıkartacak. 20.30'dan 1.45'i. Aslında 20.30'dan 1 saat geri gideceksin 19.30.
Anne bir dakika, hayır hiç gerek yok.
Ha, öğretsene nasıl olacağını.
Saçım başım.
Buna 15 ekleyeceğim. Tam olması için. 2 0 0 olacak bu. Bunu 15 eklediğin için bundan da 15 çıkaracaksın ama bu doğru orantı bilmez şimdi.
Buna niye 15 ekleyeceğim?
20 15 olur bu da.
Buna niye 15
Tam dakika yapma.
Bundan 2 çıkarırsan 18 15.
ekleyeceğim? Buna niye 15 ekleyeceğim? Buna niye 15 ekleyeceğim?
Tabii o Tuana bu arada basit yolu gösterdi arkadaşlar.
Tam olması için. Yani böyle direkt.
Eflin ben sana bunu anlatacağım.
Biz böyle anladık.
Bak Eflin önce kafanda şöyle anlatayım.
Orantı yani.
Bak anneciğim 8.30 değil mi? 8.30'da bitmiş.
Evet.
1 saat 45 dakika sürmüş.
Evet.
8.30'dan 1 saat geri git bakayım. 8.30'dan 1 saat geri git.
19.
7.30 değil mi? 19.30 değil mi?
Hı.
19.30'dan 45 dakika geri gideceğiz. Önce yarım saat gidelim.
Ben şimdiden bardağımı alayım.
19.30'dan he?
Bardağımı alayım.
Bardağını ne yapacaksın annem sen?
Sebep ne şimdi burada
Şalgamı koyacağım.
Tamam, daha Tuana arkadaşlar inanılmaz acıktı şu anda tabii.
Az kaldı artık.
Az kaldı. <laughs> Şimdiden hazırlıklar peşinde. Ama daha bekleyeceksin annem, sofrayı kuracağız ha? Ben sana bu konuyu anlatacağım.
Anlatacağım.
Söz veriyorum anlatacağım. Şu videodan sonra arkadaşlar bunu böyle ayrıntılı ayrıntılı sizi de sıkmak istemiyorum.
İnşallah.
O yüzden Eflin'e bu konuyu en kolayı ama Eflin
Ama benim yaptığım gibi en kolay o.
Ama biz
şimdi onu tam anlayamayabilir. Ama söz veriyorum kızım sen ne yapıyorsun kız?
buna neden bir anda 15 ekliyor?
Anne neden böyle hareketlerimi çekiyorsun?
Sen ne yapıyorsun kız?
Sen benim hiç düzgün hareketlerimi çekmiyorsun kamera.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse. Hazırlık yapıyor Tuana şu anda. Söz veriyorum Eflin sana bu konuyu anlatacağım.
Sıfırdan 5 çıkmaz ki.
Ama şimdi bak saat kavramı farklı bir şey. Çıkar. Sıfırdan 5 çıkmaz. Buradan bir onluk aldın. Sil.
Nereden?
Peçeteyle çabuk. Peçete çekmecemizde var.
Nereden onlu kaldım?
9. 9'dan bir onluk aldın. 8 kalır orada. Orası da 10 olur. Çıkarma işlemi gibi.
Ya onu kalmaktansa.
Peçeteyle sil kızım. Bu arada şalgam suyunu böyle dökmüş. Arkadaşlar yemekler de şu şekilde. Bu arada aslında yazlık evde odalarınızı da göstermek istiyorum. Neyse Eflin bayağı bir çalışması gerekecek zaman ölçülerine.
Odam çok dağınık. Gelin gösteremiyoruz odamı.
Anlaşılan. Odan dağınık mı Tuana? Ne dağınıklığı, saçmalama.
Dağınık.
Dağınık falan değil.
Her şey kırık çıkık odada.
Arkadaşlar ben neyse şey yapayım. Ders çalışma dedim ama Eflin'e gerçekten bu zaman ölçülerini çalıştırmam gerekiyor. 90'dan 45 çıktı, 45. Aferin Eflin. Çünkü 45 45 daha 90 eder değil mi? 18 45. Bak bakayım şıklarda var mı? Helal be. Helal be. İşte kimin kızısın?
Ama şimdi ben bir anda böyle cücük cücük yaptım, anlamadım.
Sen kimin kızısın? Şimdi çizgiyi çek, bir daha kendin yap bunu. Çizgiyi çek, kendi başına çöz. Arkadaşlar bu arada benim matematiğim inanılmaz iyidir. Haberiniz olsun. Tuana valla <laughs> kızım sen ne yapıyorsun ya?
Öv kendini öv.
Ben şuradan.
Kendini öveceğim tabii. 4 soru çözdü, bu da toplanmaya başladı karnı acıktığından. Neyse hareket başladı Tuana'da gördüğünüz üzere.
Çok.
Çok açım çok. Neyse kapanışı yapalım mı arkadaşlar? Eflin'i biraz çalıştırayım ben.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.
Eflin'im arkadaşlar hoşça kal der misin?
Hı.
Saçında şöyle ipçik kalmıştır. <laughs> Hoşça kal der misin anneciğim arkadaşlara?
Hoşçakal arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar. Eflin'e zaman ölçülerini çalıştıracağız. Hadi görüşürüz yeni bir videoda. Bay bay.